Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. P U B G New State ne zaman çıkacak? Bununla ilgili biraz açıklık getireyim. Ee, oyun forumlarında oyunun yirmi iki Ekim'de çıkacağı söyleniyordu. Ama yirmi iki Ekim geldiğinde oyunun çıkış tarihinin değil, oyunun fragmanının yayınlanış tarihiymiş. Ee, oyun fragmanı yayınlandıktan sonunda da zaten resmi çıkış tarihi on bir Kasım'ı gösterdiler. Ee, oyun on bir Kasım'da piyasaya çıkacak. on bir Kasım'a kadar ne yapacağız? Kanalımdaki son beş altı videodan herhangi birini izleyerek on bir Kasım'ı bekleyebilirsiniz. Ee, yeni güncel haberlerde, yeni oyun tanıtımlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
We're never giving in until the end. We are gonna go higher, we are gonna grow stronger. We are gonna go, our way we'll be rising. We are gonna go higher, we are gonna grow stronger. We are gonna go our way, we'll be rising. We're never
We're never giving in until the end.